Herkese merhabalar. Yine bir video gününde beraberiz. Ee, bugün hem bahçede biraz işlerimiz var hem de evin temizliğine yavaş yavaş başladık. Şimdi onlardan görüntüleri paylaşalım sizlerle. İyi seyirler. Arkadaşlar bugüne kadar hep e, evin dışında olan işler için video çekim yaptık. Şimdi evin içini bir gösterelim. Ee, burası koridor kısmı. Evde hiç oturulmadı. Onun için sadece ufak tefek eşya koyuldu. Biraz düzenleme yapıldı ama evde yaşanmadığı için çok bir temizlik vesaire yapılmadı. Şöyle gösterirsek bunların hepsi kalkacak önümüzdeki hafta. Burası oturma odası. Hemen karşısında yatak odası var. Bu dolap da haftaya sökülecek, aşağıya taşınacak. Burada ıvır zıvırların olduğu bir banyo var. Burayı da faaliyete geçireceğiz. Ee, burada biraz inşaat işi de olacak. Su tesisatı, zemin döşemesi, kalabodur vesaire. Bir de yukarısı e, tuvalet banyoları yeni yapıldığı için giderlerin bağlantıları, sıcak su bağlantıları, onların hepsi yapılıp detaylı bir temizlik yapılacak, elden geçecek. Burası da tamamen boşalmış olacak. Bu tarafta lavabo var. Buraya da eğer fırsat bulabilirsek tesisat işi geldiğinde sıcak su çekeceğiz. Kapılara camlar takılacak. Bu kısma da bir sürgülü kapı ya da bir plastik doğrama kapı uydurabilirsek eğer o şekilde kapatacağız. Hemen buranın karşısı da şöyle mutfak. Burası iki bölüm. Şu an görünen eşyalar da gidecek. Sadece şu koltuklar belki içeri geçebilir.
Yıllar önce buranın dolabı yapıldı. Sıfır, daha hiç kullanılmadı. Tezgah, mutfak dolabı vesaire. Buraya da bir e, temizlik yapıp yerleştireceğiz. Bu kısımda buzdolabı. Şuradan geniş çekebilirsem eğer. İçi de bu şekilde. İki bölüm. Arada bir basamak var. Mutfak kısmı ayrı, oturma kısmı ayrı gibi ya da yemek bölümü ayrı, mutfak kısmı ayrı gibi öyle yapıldı. Normalde buralarda bayağı bir eşya vardı. Bu hafta içi annemle babam buraları toparlamış. Fazlalıkları almışlar. Bizim de çalışma alanımız ortaya çıkmış oldu. Şimdi buradan çıktığımızda şu şekilde bir kapımız daha var. Buranın ışığı herhalde yanmıyor. Bu kapı da üst kata açılan kapı. Burada da bir ufak tadilat işimiz olacak. Üste sıva yapılacak yerler var kapının etrafında. Sonrasında bir ufak boya geçeriz. Kötü görüntüyü atmak için. Bir de şurada e, daha önce biz buraya kat kalorifer döşettik. Onların sıcak su boruları var. Oraya da bir basamak gibi bir şey yapıp orayı kapatabilirsek tahtadan olur ya da ince bir beton tuğla gibi, yutong gibi bir şeyle kapatabilirsek burası da tamamlanmış olur. Zaten sonrası sadece tadilat işleri. Mesela şu çıtaların arası kapanacak. Kenarlıkların. Eşiklerdeki kopan yerler şöyle yapışacak. Onun haricinde bir şey kalmıyor. Kısacası alt kat bu şekilde. Önümüzdeki haftalarda buraya evin önünde, içinde komple temizleyip yerleştirdiğimizde bir de o şekilde bu videonun devamına onu ekleriz. Hem dış kısım oturulacak duruma gelir. Yazın çünkü burası güzel oluyor, serin oluyor. Çok güneş görmüyor. Hem de iç kısımda düz ayak olduğu için mutfak, oturma yeri, dinlenme yeri, akşamları yatma yeri olarak daha çok işimize yarayacak.
Arkadaşlar önceki haliyle çekmiştik. Şimdi e, temizlik yapılırken evin boş haliyle de çekelim istedik. Temizliğe mutfaktan başlandı. Şu şekilde. Oldu mu?
Hı hı. Oluyor.
Şimdi daha önceki videoda burada e, fazlalıklar vardı. Onlar çıkarıldı, atılacaklar atıldı. Biz mutfak dolaplarını sildik. Yerleşmeye hazır hale getirdik. Temizlik bittikten sonra ocak vesaire, masa, sandalye gelip bu bölüm yerleşmiş olacak. En son çıkarken de yerleri temizleyip artık halı sermeye uygun hale gelmiş olacak. Bir fazlalığımız burada iki buzdolabı var. Birini yukarı çıkaracağız üst kata. Ee, burada fazla bir sinema koltuğu var. Onu da büyük ihtimal yukarı çıkaracağız ya da bahçeye. Biz sadece şu iki koltuğu kullanacağız. Burada oturmak için. Mutfak bu şekilde bitmiş olacak. Bayağıdır buranın camları da açılmıyordu. Kapakları. İçerisi bayağı aydınlık görünüyor şu an. Bugün hava da güzel, sıcak. O da işimize geldi. Burada yine birkaç fazlalığımız var. Televizyon ünitesi gibi. Şöyle boş kutular vesaire var. Burada bir ışığı açayım. Şu kısımda bir gardırop vardı. Ee, hafta içi onu söktüm. Aşağıya taşındı. Onun yerine yeni bir dolap gelecek. Buradaki yine fazlalıklar. Bunlar bizim evden gelen eşyalar. Yatak örtüsü vesaire. Onun dışındaki fazlalıklar. Şöyle şunları göstereyim. Televizyonun altındaki dolap. Bunlar yukarı çıkacak. Ee, banyo doluydu. Ivır zıvır malzemeler vardı. Bunlar da boşaltıldı.
Buranın da bir tadilat işi olacak ama duruma göre bir bakalım, bu sene mi yoksa seneye mi kalır? Komple e, taban ve duvar döşemeleri değişecek. E, onun haricinde muslukları, su gideri vesaire onların plan projesini yaptık. Yeniden burası dizayn edilecek. Çalışır duruma gelecek. Şu anda kullanılıyor ama çok da şey değil. E, sadece bir temizlik istiyor. Yerdeki ıvır zıvırlar atılacak. Temizliği yapılıp kullanılır duruma gelecek. Onun haricinde bir de şu odamız vardı. Burada da bayağı bir ıvır zıvır vardı. Bunları çoğunu attık. Bir tek ayrılacak birkaç şey kaldı. Onları da hallettikten sonra buranın da yer taban temizliği yapılıp oturulacak duruma burası da gelmiş olur. Ev kısaca bu şekilde. Bir de şöyle girişten tekrar içeriye alalım. Şu ilerideki kapı da üst kata çıkış kapısı. Onda etrafında biraz alçılık, tamirlik işler var. Az sonra temizlik bitince biraz da onlara bakarız. Hatta şöyle şuralarda falan kablo geç, geçen yerler var. Onların tamir işleri olacak. Yine şu kısımlarda da yine ufak tefek delikler kapanacak. Birkaç tane de şöyle kapı kenarı vesaire yerler var. En son onları yaptıktan sonra da yine ince bir temizlik yapılır. Ama şu anlık bize yetecek durumda. Arkadaşlar az önce evin içini göstermiştik. Banyonun da biraz temizlik işi vardı. Fazlalıklar çıkarılmıştı ama yerde inşaat pislikleri vesaire vardı. Şimdi hemen hızlıca onu halledip buranın temizliği bitirip evin tamamını neredeyse tamamlamış olacağız. Artık sona yaklaştık. Sadece yerleşim işi kalacak. Şimdi hızlıca onu bir halledelim. Ben fazlalıkları çıkarayım. Sonrasında e, atılacakları atarız. İnşaat pisliklerini dışarı çıkarız. En son su ile bir yıkadıktan sonra hazır hale gelir.
Arkadaşlar temizliği hallettik. Yalnız bayağı bir tozlu. Malum hiç nem ya da ıslaklık olmadığı için içeriği tamamen boşalttık. Şu şekilde tamamen açılmış oldu. Şimdi burada zaten dediğim gibi taban ve duvarlar komple yeniden yapılacağı için şu anlık burada çok bir işimiz yok. Sadece kullanacak duruma geldi. Sadece şu kısmı şöyle göstereyim. Yukarıdan gelen gider borusu aynı şekilde aşağıdan da açılmış oldu. Tabandan ek yapılabilmesi için. Onun tamirat işi olacak. Orayı biraz harçla doldurup üstüne derz dolgu yapacağız. Su gitmesin diye. Bir de şöyle birkaç tane küçük tamirlik yer var. Ama diğer şeyleri iş görecek şekilde. Sadece bir ince temizlik istiyor. Sonrasında kullanabilir duruma gelir. Şimdi bu çıkanları arabaya doldurduk. Bunları az sonra dökeceğiz. Buradan şöyle göstereyim. Bunlar zaten banyodaydı. Tekrar banyoda kullanılacak banyo kazanı. Buranın temizliği en sona bıraktık. Çünkü banyo işi var diye. Ama asıl Bizim yaptığımız taraf mutfaktı. Ayakkabıları çıkarayım. Artık temizlendiği için ayakkabısız giriliyor. Mutfak şu anda hazır hale geldi. Sadece dolabın yerleşmesi kalıyor. Bir tane ocağımız eksik. Onu getireceğiz. Dolabın bir tane camı eksik. O kesilecek. Diğer yerleri zaten hazır halde. Yine küçük ufak temizlikler yine yapılabilir yerleştikten sonra. Ama şu an burası oturulabilecek duruma geldi. Yine aynı şekilde yandaki küçük oda vardı. Işık açılsın. Burayı da bu şekilde dizayn ettik yine. Mutfaktaki sinema koltuğunu buraya çektik. Yerleri komple süpürdük ama yine silmek gerekiyor. Ufak ufak lekeler var. Sonuçta bayağı bir e, yıldır temizlenmedi. Bir de rutubetten falan illaki lekeleniyor. Diğer üçlü kanepemizi de bu şekilde koyduk. Burası da oturma odamız. Buranın da sade eksiği perdeler gelecek. Başka bir eksiği şu an görünmüyor. Bir de yerler yine inceden bir temizlenir. Başka da bir şey görünmüyor.